Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin gibi bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, her şeyi açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar vallahi adamsınız. Abone sayımız gitgide daha hızlı artıyor ya. Bir de arkadaşlar şunu kusura bakmayın, bak böyle sesler geliyor bak. Bak böyle dıt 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 böyle sesler geliyor. Bak böyle, bak böyle. Ne- nedense öyle bir şeyler oluyor. Onunla Allahu Ekber şirella. Başlangıç yeni başladık ya. Yeni başladık ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bir dakika ben kendi internetimi açayım. Beyler dakika bir gol bir. <laughs> Dakika bir gol bir de. Şimdi arkadaşlar şu etkinliği yapacağız arkadaşlar. Sonunda da bize şu veriyor. Bunu veriyor arkadaşlar. Ne yapsak böyle bir şey bir şey. Şimdi hangi karakteri seçsem? Bir kere çift hesaplaşmaya bir bakayım. Hmm. Burada mesafeli bir karakter gerekiyor. Şimdi seviyeden bakalım. Ya gaz hadi be. Gaz be. Gaz. Gaz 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 kale. Böyle gaz gaz kale. Gaz gaz kale diye bir şey var ya. O da gaz. <laughs> Allah gerçekten lan. Bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım var, tamam mı? Bak Lou gelmeden önce ismini Lou yapmıştı, tamam mı? İsmini Lou gelmeden önce ismini Lou yapmıştı ve Lou geldi. Bak. Vallahi da billahi da. Öyle şey olur. Venom gelmiş, boş gelmiş. Kafamda bir pompoş gelmiş. Kanka takımı yok et. Aferin sana ya. Aferin. Oğlum ne yapıyorsun? İyi misin? Ya çok kötü mü oynuyor? İyi mi oynuyor çözemedim. Ya az önce takım yok edebilirdim. Ben geldim, ben geldim. Ben geldim, sen hayırdır lan diyorum. Hoppa diyorum. Abi çok şey ya. Oh my god. Abi onu öldürmeliyim bu arada, ben kovdum. Herhangi bir şekilde. Abi adam hile. Hem ultimi açıyorum ya. Abi hile ya. Vallahi hile ya. En azından ikinciyiz. Bu arada birinciyiz. İşte bu be. İşte bu. Birinci maçımız zaferle bitti be. Zaferle. Bu arada ben Gaz'la kötü oynuyorum. <laughs> Onu söyleyeyim. Gaz'la oynamayı hiç iyi bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar Ömer'le bir daha asla video çekmeyeceğim. Bunu söyleyeyim, al bu gerizekalı Ömer'e. Al bu. Onu artık çekmiyorum. Zaten. Bak yüz, yüzünü de attım zaten. Yani gıcık yani. Gıcığın teki. Gıcığın önünde gidelim. Bak öyle bir arkadaş şerefsizi ki ne yapıyor biliyor musun? Benim canım sıkıldı galiba, ben çıkıyorum. Sonra başka arkadaşıyla oynuyor. Ya ben bu kadar şerefsizlik görmedim ya. Değil mi ya? Ben böyle bir şerefsizlik görmedim. Şöyle şöyle şöyle. Ben böyle bir şerefsizlik görmedim ya. Benim canım sıkıldı. Hemen arkadaşıyla oynuyor. Ha bu arada ne diyor biliyor musun ar araya? Bak Kayra beni üze, üzebilirsin, ne kadar üzebilirsin üze, ama Bera'yı üzemezsin diyor. Vallahi bu çocuk ya, aşk yani, aşk yani basbayağı aşk. Arkadaşına aşk. Ben böyle istiyorum. Abi gerçekten mi ya? Bunun Gus bence ultisi dört bin can olmalı. Bak bence öyle şu. Ama bir de yani hem azalıyor canı yüz yüz hem böyle kala kala hem iki bin can var. Nasıl bir ultiyse artık. Ben rushlıyorum abi. Benim e, gururumda öyle bir şey var. Bir de Ömer var ya, Ömer diyor ki ben kat yapmaya başladım. Hı hı, yaparsın sen. Bana satışanları da öyle öyle. Sen daha sen daha var ya köpekten korkuyor be. Biz küçücük köpekten korkuyor. Yani ne diyeyim ben artık yani. Küçücük köpekten korkuyor. Tarçından korkuyor mesela. Tarçından korkuyor. Ben daha büyük köpeklerin üzerine atlıyorum. Üzerine böyle bizim hatırlıyorsunuz kılıcın, pamukların böyle sevinmek için böyle oyun oynuyor. Kılıç var ya arkadaşlar, kılıç öyle bir şey ki ağır böyle sağlam ki o da benim üzerime atlıyor, ben de onun üzerine atlıyorum. Ömer o cesareti öyle bir şey yapsa var ya, aa, ne der dilesin dilesin daha köpeğin yanına yaklaşamıyor be. Vallahi da billahi da. İkinci olduk, bayağı güzel. Bayağı güzel. Güzel abi. İkinci olduk. Yine zaferimizi aldık. Yani zafer zafer gidersek bitiririz. Bu arada arkadaşlar hangi videolar atayım siz yorumlarda belirtin. Hangi videolar atayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İşi bir geldim. Güzel mi oynar, kötü mü oynar hiç bilemem.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar kulübümüz on kişi oldu. Yani yeni açılmasına rağmen yani geliyorsunuz, adamsınız valla. Ben böyle adamları severim. Bu arada Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne oldu biliyor musun? Ben, ben Herobrine'den korkuyorum, tamam mı? Herobrine modunu indirdim, tamam mı? Sonra Herobrine yumurtası geldi, tamam mı? Koyayım dedim, tamam mı? Koyayım dedim. Böyle koyayım dedim. Lan görünmez Herobrine. Görünmüyor. Böyle her yer patlıyor. Görünmez. Görünmüyor yani. Yumurtası da görünmez. Nasıl bir şey bu? Modda bir sıkıntı var. Ben ne demişler, korkunla yüzleş. Ben bir daha Herobrine'den korkmuyorum. <laughs> ama ama hani arkamdan gelir bana bakar var ya, altımı yaparım he, onu söyleyeyim ben. <laughs> Herobrine. Böyle arkamdan Ömer de diyor çağır çağır diyor. Kendisi zaten köpeklerden korkuyor. Allah'ım yarabbim. Abi bir kere ben Herobrine'i gördüm bir de arkadaşlar, Herobrine'i. Görmüştüm. Altıma yapmıştım. <laughs> Yapmamıştım şaka şaka. Oyundan çıkmıştım. Ömer de ben diyor. Neredesin sen? Mavi tişörtü var. Hani Herobrine'in kıyafeti var. Yüzünü görmememe rağmen ama onu gördüm. Ya abi. Ah tamam güzel. He, fake yaptım. Wow, ne yapıyorsun lan? Pusmalıyız ya. Abi çift çok, çift çok sıkıntı ya. Bakın yükümüz yok. Abi adamlar çok iyi oynuyor. Ne yapalım? Bak şu, şu abi sekiz yüklerinden birini öldürsek hadi bir şansımız var. Abi daha üç takım yok abi. Çalılara dikkat et. Tamam güzel üç takım. Bir takım daha gitse güzel olacak ama biz olmasın. <laughs> Biz olmayalım. O takım biz olmayalım. Abi! Abi elim kaydı. Elim kaydı. Abi elim kayıyor ya. Abi elim kaydı ya. Of elim kaydı. Bak böyleydi ya, böyle gitti ya. Elim kaydı. Olsun Robert. <laughs> Az. Kaçıncı abi iki tane yirmi oldu. seksen puan. Ben gazı değişeceğim. Ben gazı kötü oynuyorum. Hmm. Denemek gerekiyor. Hiç Dynamite'le vallahi değil ama ben Dynamite'le aksesuarımı iyi atıyorum. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Abi.
Eşirilla ben mal yaptım ya. Ben oraya gidiyor sanıyorum. Ben üstüne koşuyorum. yetmiş bir can abi, yetmiş bir can abi ya. Abi yetmiş bir cana nasıl bin iki yüze çıkıyor? Vay anasını. Kuku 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 kuku. Korona, korona. <laughs> Ay korona, korona çıktın dünya turuna. Boş. Brr. Eşhedella, eşhedella. İşte bu. Adam yine çıkmadı. Orada adam mı gördüm ben onu? Çıkmamış. Bayuş takım çıkıyorsun. Hadi. Aa! Ay ben böyle şerefsiz görmedim Leon ya. Leon! Hayır, hayır, hayır. No! Ya abi geri zekalı ya. Abi ben bu kadar geri zekalı adam görmedim ya. Bir insan bir çalığa bakar. Tabii bunların hepsi insan değil ya. Vallahi de billahi. Zaten yazım yani adam Müslüman değil yani, insan değil yani. Sözde insan değil, adam Müslüman da değil. Bu ne abi? Kafanızı. Tabii tabii. Beyninizi. Tabii tabii. Şimdi bak gold oynayışımı iyi izle bak. Gold oynayışımı iyi izle bak. Gold team'ı iyi izle. Ne zamandır oynamıyorum lan ben Brawl Stars. Unuttuk. Arkadaşlar ben uzun süredir yani videolar başladık da Brawl Stars. Yani bir yani bir on gün önce Brawl Stars'a yeni başladım. Ya ben kasıyordum. Bir buçuk yıldır oynamadım Brawl Stars. Sadece, sadece güç puanı şey almak için giriyordum o kadar. Yani hiç maç yapmıyordum. Şimdi başladım yani. Yeni bu videolarda başladım. Abi ya yine elim kaydı ya. Aha dört. Bak insan böyle çalılara bakacak abiciğim. Okay.
Ben ortadayım. Kimse söylemesin. Benim nerede olduğumu bilmesin. Şerefsiz, ben sana söyleme demedim lan. Rab söyledi benim yerimi. Şikayet ediyorum. Şikayet ediyorum. Şikayet ediyorum. Beni gördüler. Eşhedü şeytanirracim. Ananı avradım. Ee, abi elim kaydı. Ama bak ne oldu, ben kazandım. Kim kazandı? Ben kazandım. Kim kazandı? Ben kazandım. Kim yendi? Ben yendim. Hayırdır lan? <laughs> Bak o kol bakmamıştı ama ben bak şu gözle baktım ama ben öldürdüm işte. Bu mal kol öldürmemiştim. Rap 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 öl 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 öl. İşte bu. Za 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 za. Ri ru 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 ru. Havaları giren cemil. <laughs> İşte bu. Den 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 den. Bir erkeklik, bir darıcalık, bir dakikalık, bir racalık. Rem baba, rem baba. Boş verin ya, ben, ben bir şey söyleyeyim. Hemen bunu alıp kaçmam gerekiyor. Ta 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 ta. Güzel. Aşırı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Onu, aa! Ya ben birisinin beş yüz can olduğunu gördüm. Bununmuş. Ben bunun öldüğünü sanıyordum. Aslında bunun beş yüz can kalmış. Ya abi bizim adam da salak ki yani. Ben abi, adam öldürdüğünü sanıyordum bu gerizekalı adamı ya. Abi bunlar ne kadar zor. Ha. Aldım. Üç. Üç elmasım gitti ha. Allah aşkına. Üç elmas için neler götürdü? Ben, ben başka elmas harcamam. <laughs> Adamlar var oldu çünkü. <gasps> Frank! Kaçar Frank. <laughs> Çok saçma değil mi? Ama Frank'le biz ortaya daldık kafamıza taktık kalktık. O. Eşhedü şeytanirracim ama.
Frank ölme. Sen ölürsen ben ölürüm çünkü ee, ee, gelin buraya. Sen Frank öldürmezsin çünkü ben de ölürüm. Frank ölürse çünkü görmem ama benim kalkan o. Kalkan baksana kaç canı var. on üç bin. Oğlum kaçsana lan. Dayak yiyeceksin şimdi. Ay kılıç yok. Böyle vur vur. Ay! Üzgünüm kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bu arada arkadaşlar online'dan da canlı yayın açıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Ghoster ismi. Ama böyle G boşluk sonra D Ghost, sonra G boşluk, sonra O boşluk, S boşluk, T boşluk. <laughs> Öyle gidiyor işte. Hani şimdi şeytan icim. Ya abi şerefsizlik ya. E, ne alsam? Ne alsam? Ne alamasam? Ne alamasam? Ne alsam? Bu alsam. Bu önemli. O zaman maça girelim. Ra ta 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 sli pa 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 enerjiya ra ta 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 ta. Ya abi ben vallahi çıldıracağım. Bu gerizekalı adam bot olacak şimdi. Ah. Hı. Hmm, çok güzel. Bu arada ce- bence ceza kesilmeli böyle şu adamlara. Ha ben böyle gireyim bot gibi oynayayım ben sonra. Al. Al nereye aldı ya? Ah. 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 Nerede bu siyah? Ah. Ha vuruluyor. Ah. Ah. Tek tek hesaplaşma herkes. Tek de oynuyorum tek. Bu adam zaten hatta benim yararıma size ya. Şu adam mal gibi oynuyor ya. Uf. Abi abi gerizekalı. Hadi abi üç takım kalmış. E sadece yerim belli etti o kadar.
Ya abi yeter ya. Bu adam ne yaptı? Ha, anla, anlatayım. Benim birincisi yerimi belli etti. İkincisi adam bot. İkinci, üçüncüsü adamın botu iğrenç oynuyor. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Hile bu oyun ya. Bu oyun böyle şeyi kaldırmalı, yeter ya. Aa, aferin bak ilk, ilk defa akıllılık yaptı ama yine ne oldu, hiçbir şey. Ya bana dalmayın zaten abi. Ya vallahi oyunu şikayet edeceğim he. Yeter ya. Adama bak ya. A F K ya, bot oynuyor bunun yeni bot bot. Bot oynuyor bunun yeni bot. Ben böyle şerefsizlik görmedim ya. Adamın yerine burada bot oynuyor ya. Çıkmış. Ha burada izleyelim ha. Ha burada izleyelim. Ah. Böyle bir şey yok ya. İzlenmiyor de be. İzlenmiyor. Ne bok gibi oynuyor. Al. Al. Al izlenmiyor. İzlenmiyor. Botlar geliyor. Abi böyle bir şey yok. Adam ceza kesilmeli bence. Ceza abi. Ne cezası? Kupa cezası. Kesilmeli bence. yüz kupa kesilsin. Böyle bir şey yok ya. Ya da benim hakkım geri gelsin. Bu ne ya? Adam bot oynuyor. Ben zaten ikinci olmaya iyice yaklaşmışım bile. Oğlum ben böyle bok gibi bir adam görmedim ya. Diğer adamlar gelmez. Neden gelsin? Hep bana gelmeli. Çünkü bana. Çünkü hedef benim değil mi? Ya diğer adamlara gelmemiz gerekiyor çünkü. Neden? Çünkü adamların hepsi şanslı. Tabii ben şanssızım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle bir bir de geliştireyim. Adam benim şansım. <laughs> No, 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 no. Arkadaşlar kulübü liginden hemen alalım böyle. Oh, no, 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 no. Ama bana ne? Ama bana ne? Ana barane. Barane, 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 bana ne, bana ne, bana ne, bonini, bonini, yeşilli. Elimi tap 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 tap. Bak sesi bak. Tamam, güzel. Bir tur daha atalım bununla. Çünkü o o o çünkü, bir dakika lan. <gasps> Az kalsın seviyesini yükseltiyordum ben. Ee, tabii ki de bu da bir, bir sayı olur. Yok bu. Ben bunu bir biliyorum. Ben boşuna bu güç puanı aldım. İyi.
O zaman savaş topunda bir yargımız devam etsin he kardeşlerim. Hadi bak silahımı koydum koydum ortaya. Koydum koydum hadi. Bakalım. Allah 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 Allah. Bakın şimdi oldu ya, bak çok hızlı koşuyorum. Hop! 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 Okey. Rap. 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 Oğlum iki sıfır. Hemen nasıl yani ama? Nasıl yani? Yani ben bebeğiyle de iyi oynuyorum. O zaman geç sade video, solo video izlemediyseniz izleyin. Şuradan kanala abone olursanız hoşçakalın. Bye bye.